Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir arkadaşlar. Adopt Me'de harika bir oyunla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü oyunumda ne yapacağız arkadaşlar? Evimde büyük bir parti vermeyi planlıyorum. Bakalım kaç kişi gelecek? Bu benim verdiğim partiye, pratik oyunun partisine kaç kişi katılacakmış? Gelin hep beraber izleyelim arkadaşlar. Oo, bir kardeşimiz de arabaya atladı bile. <laughs> Hoş geldin Handaş. Evet, Handaş kardeşimiz arabamıza gelmiş oldu. Gidelim bakalım arkadaşlar meydana. Meydanda neler var, neler yok bir görelim, kimler var. Hemen anons edelim arkadaşlar. Pratik oyunun partisi var. Evet, evinde büyük bir parti düzenliyor şu anda. Arkadaşlar heyecanla bir yazı yazalım bakalım arkadaşlarımız bu duyurumumuzu duyacaklar mı? Evet arkadaşlar, partimiz veriliyor. Beni seven kardeşlerim partiye gelebilir. Bakalım kaç kişi olacaklar merak ediyorum ben de arkadaşlar. Yavaş yavaş pratik taşlarımız geliyor. Evet, beni gördüler. Oyuna girdiğimi gördüler. Diyorlar ki pratik oyun Adopt Me'de. Evet arkadaşlar, pratik oyun Adopt Me'de ve sizleri bekliyor. Oo, kardeşimiz sosisli sandviç satıyor arkadaşlar. Birer tane alalım, ne dersiniz? Karnım da acıkmıştı arkadaşlar. Bir götürelim lümbür lümbür. Oh. Arkadaşlar siz de alın, üç dolar. Bedava bu. Kardeşimize aynı zamanda yardımcı olmuş olacağız. Kapın arkadaşlar, üç dolara üç. Harika harika. Ve partimize gelecek pratik taşlarımıza biraz da müzik çalalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplanın toplanın. Pratik burada. Evet arkadaşlar, müzik koromuz hazır. Evet. Vereceğimiz partide bayağı müzik korosu hazırlandı bile arkadaşlar. Harikasınız, harika. Şuraya bakın, şuraya. Birazdan arkadaşlar evimize gideceğiz ve evimizde mükemmel bir parti vereceğiz. Bayağı beni seven kardeşlerim geldiler ve hoş geldiler diyorum. Evet. Ve gidelim arkadaşlar, yavaştan eve doğru gidelim diyorum. Hemen ne yapalım? Trenimizi hazırlayalım. Konuklarımızı yürütmeyelim eve kadar. Evet arkadaşlar, trenimizi hazırladık. Kalmasın konuklarımız, çabuk binin. Oo arkadaşlar, bayağı trene binmeye çalışıyor arkadaşlarımız. Harikasınız arkadaşlar, harika. Gidiyoruz, evet. Şuraya bakın, şuraya. Ufak bir şehir turu yapalım arkadaşlar. Ondan sonra evimize gideriz, orada bayağı güzel bir parti veririz diye düşünüyorum.
Kalmasın kalmasın kimse. Gidiyoruz arkadaşlar. Çuftudu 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 çuf çuf. Oo. Ve arkadaşlar evimize doğru gidiyoruz. Konuklarımı da götürmeye çalışıyorum. O. Trenimiz biraz sıkıştı galiba. <laughs> Hop şöyle bir dönüş yapalım. Aman dikkat. Evim neredeydi? Evimi kaybettim. Evimiz arkada kalmış arkadaşlar. Tamam, kısa bir mesafe. Bayağı konuğum var arkadaşlar ve ben bundan dolayı çok sevinçliyim. Hadi gidelim arkadaşlar, gidelim bir an önce. Oo, trafik tık- tıkandı, <laughs> trafik. Dikkat edin arkadaşlar, birbirinize çarpmayın. Aman. Arkadaşlarımız heyecana kapıldı galiba. Heyecanlanmayın arkadaşlar. Evet, evimize doğru geldik. Ve hoş geldiniz diyorum pratik taşlar. Hoş geldiniz. Oo, bayağı var bayağı. Geliyorlar arkadaşlar, gelen gelene. Gelin arkadaşlar, parti bu evde. Evet, şöyle bir gidelim arkadaşlar. İçeri bir doğru girelim. Oo, konuklarım benden önce de gelenler olmuş. Arkadaşlar bu evimin havuzu, burada partiyi vereceğiz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel mi? Ne dersiniz? Bence güzel. İsterseniz birer çay alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir çay alayım. Herkese çay ikram ediyorum. Buyurun. Oh, çayımı içeyim. Gelin oturun arkadaşlar, oturun. Evet, oturalım, biraz çay içelim. Çay alın arkadaşlar, çay alın. Çayımız taze. Ben gideyim bir çay daha alayım. Harikaydı bu çay. Çaydanlığa bakın arkadaşlar, otomatik dolduruyor. Hop. <laughs> Harikaymış bu. Şuraya oturayım biraz. Oh, çayımızı götürelim. Afiyet olsun arkadaşlar, afiyet olsun. Götürün, bol bol götürün, çay güzel. Konuklarım çaydan memnun. <laughs> Harikasınız arkadaşlar, harikasınız. Aa, polis ablamız da var burada. <laughs> Güzel kostümü var. Güzel güzel. Gerçekten güzel. Kostümlere bakın arkadaşlar. Bayağı değişik kostümlü gelen kardeşlerimiz var. Oo, harikasınız ya. Gerçekten harikalar. Arkadaşlar biraz havuzda yüzmek isterseniz girebiliriz. Ben dalıyorum. Hop.
Oh. Aynı zamanda arkadaşlar havuz partisi veriyoruz. Havuz partisi. Havuz soğuk değil arkadaşlar. <laughs> Bayağı ısıttık burayı. Üşümezsiniz, merak etmeyin. Oo, arkadaşımız müzik çalıyor. Harikasın, harika. Çalmaya devam et. Birazdan ben de çalacağım. Gitar çalacağım. Trompet çalacağım. Birçok şeyler çalacağım arkadaşlar. Herkes çıkarsın müzik aletlerini diyorum arkadaşlar. Ben müzik aletimi bir çıkarayım. Önce bir trompet çalalım. Neredeymiş bu trompet? Evet, trompeti buldum. Hazır mıyız? Oo, tamam arkadaşlar. Müzik konseri vermeye başladık. Oo, parti budur işte ya. Parti buna denir arkadaşlar. Böyle parti verilir. Oh, suya düştüm. Bravo size arkadaşlar, bravo. Pratik taşlar işte bunlar, pratik taşlar bunlar be. Vay, ilginç bir müzik aleti var. Aa, kocaman dev bir pizza. Ne yapacağız bunu? Oo, pizzaya bakın. Aa, pizzaya oturduk arkadaşlar. Süper oldu bu, süper. Bu fikri kim verdiyse süper arkadaşlar. Oo, havuzun içinde dönüyoruz hem de. Oh, of, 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 of. Çalın arkadaşlar müziği. Verin müziği, coşkuyu. Çıldırmış pizzanın üstünde dans ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey var mıdır? Arkadaşlar biz böyle çılgın bir parti veriyoruz. Öyle değişik bir parti. Kimsenin veremeyeceği bir eğlence yapıyoruz şu anda. Suyun içinde <laughs> trompet çalıyorum ya. Evet arkadaşlar, biraz da gitar çalalım. Ne dersiniz? Gitarımı aldım ben. Başka gitar olan varsa hemen kuralım koroyu diyorum. Gelin arkadaşlar. Bir de davulcum olsaydı. Oh tamam, davulcum da geldi. Süper, süper, süper oldu bu. Ve arkadaşlar biraz da dans edelim diyorum. Daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, dans pistimiz hazır mı? Hemen şurayı kaldıralım diyorum. Evet. Meydanı şöyle bir açtık arkadaşlar. Seppayı meppayı kaldırdık. Güzel bir dans pisti haline getirelim dedim. Evet, başlayalım artık. Hoppa, işte bu. Dans zamanı arkadaşlar. Biraz da dans ediyoruz. Harika. Devam. Ev partisinin en güzelini biz yaptık diyorum arkadaşlar. Şuraya bakın.
Süpersiniz arkadaşlar. Gerçekten süpersiniz. Harika bir ev partisi oldu bu. Arkadaşlar biraz da sokağa çıkalım mı? Burası bana dar geldi. Sokakta dans edelim diyorum. Gelin hadi gidelim. Arkadaşlar biraz da sokak dansı yapalım, ne dersiniz? İşte bu be. Hoppa. Harika harika, evet arkadaşlar. Eve sığamadık artık, sokağa fırladık diyoruz. Gerçekten güzel bir coşkuyla devam ediyor partimiz. Harikasınız arkadaşlar. Gelen tüm kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Süpersiniz arkadaşlar, süper. Güzel bir ev partisi oldu arkadaşlar. Gelen tüm kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Ve geldik arkadaşlar Roblox'ta güzel bir oyunumuzun daha sonuna. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.